Mehmet Bey. Yıllardır hiç uğramadınız. Evet. Her zamanki gibi kahve Evet. Efendim canım. Günaydın. Merhaba. Müsait misin? Müsaitim ne oldu? Yok bir şey. Öylesini aradım. Mağazaya girdim şimdi. Hastaneden döndüm. Mehmetciğim bebek çok iyiymiş. Sen ne yapıyorsun canım? Hı? Gelmiyor. Canım, biraz ara vermiştim ama şimdi yine işe dönüyorum. Gümüş, için bir şey mi oldu? Yok, hayır. Ee, sadece söylemek istedim de. Seni seviyorum. Hanım. Telefonunuzu arabada unutmuşsunuz. Çalıyor. Teşekkür ederim. Rica ederim. Efendim? Kiminle görüşüyorum? Buyurun Nihal ben. Alo. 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 Ne haber Gümüş? Pınar, uygunsa görüşebilir miyiz? Aa, bir şey mi oldu? Pınar lütfen konuşmamız lazım. Ay çok üzgünüm Gümüş. Ee, Defnenin kreşine gitmem gerek. <laughs> öğretmenlerine görüşmem gerekiyor. bir sorun varmış sanırım. Akşama konuşalım. etmiyorum değil mi? Aa, olur mu öyle şey Gümüşlerim? Aşk olsun. Vaktin var mı? Gümüş iyi misin sen? Engin hiç iyi değil. Biraz konuşabilir miyiz? Konuşmaya çok ihtiyacım var. Tabii Gümüş. Hemen. Komadan çıktığım sabah odada seni aradı gözlerim. Hemen haber versinler istedim sana. İyi kendine geldi desinler diye. Ama birden vücudumda gariplik hissettim. Elimden aşağısının tutmadığını. Bir daha hayatım boyunca yürüyemeyeceğimi öğrendim. Ama o an hiçbir şey umrumda değildi. Senden başka. Bunun seni, bizi, ilişkimizi nasıl etkileyeceğini düşündüm. Senin yıllarca bitmeyecek bir vicdan azabı yaşayacağını. İşte o zaman bir karar vermem gerektiğini anladım. Sana öldü demelerini istedim. Hastaneden çıkar çıkmaz Almanya'ya teyzemin yanına yerleştim. Bir sürü tedavi yöntemi denediler, ama hiçbiri sonuç vermedi. Mesleğimi, ülkemi, ailemi, hayatımı, en önemlisi seni kaybettim. Hayır kaybetmedin. Terk ettin. Kimseye seçme hakkı bırakmadan kaçtın. Allah sana Mehmet. Bütün bunları sen de acı çekme diye yaptım. Öyle mi? Sen gittikten sonra neler yaşadım hiç düşündün mü? Ne kadar çok acı çektim. Her gece ölüme yattım Nihan. Seninle geçen her saniyemi unutabilmek için... ...bir yıl boyunca her gece içtim. Ayık olduğum bir sabah bile olmadı. Mezarının yanında uyuyakaldığım gün donmak üzereyken... ...hiç tanımadığım insanlar tarafından hastaneye kaldırıldı. Aileme, herkesi o kadar çok üzdüm ki. Her gün kendimi, onları cezalandırdım. Hiç tanımadığım bir kadınla evlendirildim Nihan. Bak, nelere mal olmuş Kara. Ya aklım almıyor Nihan, bunu nasıl yapabildin anlamıyorum. Keşke kaçmak yerine kalmayı deneseydin. Ben seni her halinde kabul etmeye hazırdım. Nihan, ben seni öyle sevmiştim ki. O kadar çok sevmiştim ki. Birlikte cehennemde bile yaşamaya razı olacak kadar çok. Şimdi de bunu bana iyilik olsun diye yaptığını söylüyorsun. Ben senden böyle bir iyilik istemedim ki. Özür dilerim. Belki de sen haklısın. Yapma Nihan. Yapma. Hangi özürle çektiğimiz acıları silebilirsin ki? Keşke hiç karşılaşmasaydık. Keşke hep ölü kalsaydım benim için. Sevdiğim kadının beni onun acısını paylaşamayacak kadar aciz görmesi beni daha da yıktı. Ben ikimiz de acı çekmeyelim diye yaptım Mehmet. İkimizi de bu tekerlekli sandalyeye mahkum etmemek için. Ne olursa olsun. Bunu benden saklamaya hakkın yoktu. Sadece kendi hayatını değil, benimkini de çaldım. Evet. Keşke karşına çıkmasaydım. Keşke öldü bilseydim beni. Seni aramam da hataydı. Nereye? İşte şimdi gerçeği biliyorsun. Mutlu musun?